Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere yine güzel bir tarifimle geldim. Diğer sayfalarımdan çok e, beğenilen, onlarca kez denenmiş e, kanat sos tarifim ve Adana tarifimle geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Mangal tadını kesinlikle aratmayan e, tarifimi evde fırında rahatlıkla uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için öncelikle hemen Adana yapımına geçiyorum. Adana tarifim için e, beş yüz gram kuzu kıyma, dana da kullanabilirsiniz ama etinizin yağlı olması gerekiyor. E, lezzetini veren yağında zaten arkadaşlar. E, bir iki tane e, kırmızı biber ekledim. Orijinal Adana tarifinde kırmızı biber girmiyor ama e, vitamini açısından, lezzet açısından ben bir iki tane ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra pul biber, karabiber, kırmızı toz biber ve e, çok az kekik ekleyip iyice yoğurdum ve şişlere geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde şişlere geçirip e, buzdolabında en az üç dört saat dinlendiriyorum. Düşmemesi için e, geçirip dinlendirmeniz daha mantıklı. Tavsiye ederim. İki parmağınızla e, ellerinizi ıslatıp şekil verebilirsiniz. Şekil, e, şekil veremezseniz de arkadaşlar e, yuvarlak düz bir şekilde de geçirseniz olur, fark etmez. Bu şekilde. Gelelim kanat sos tarifime arkadaşlar. Bunun için e, bir kilogram kanat ve salça, pul biber, karabiber, kırmızı toz biber, tuz, kekik, zencefil, yoğurt, sıvı yağ, yarım çay bardağı su, e, arzuya göre bir iki diş veya iki üç diş e, rendelenmiş sarımsak, bir adet rendelenmiş domates. Domates olmasa da olur, şart değil arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz. Bir adet de maydanoz. E, bu arada maydanoz eklemeyi unuttum. Sonradan aklıma gelince e, buzlukta doğranmış maydanozum vardı. Hemen ekleyiverdim arkadaşlar. İyice karıştırıp e, bu şekilde dört beş saat dinlenmeye bırakıyoruz buzdolabında. Bu arada tavuk yıkanır mı diye çok soru geliyordu arkadaşlar. Ben kesinlikle yıkıyorum. Ee, içim rahat etmiyor. İyice yıkayıp, e, sos, süzüp, soslayıp e, ve dört beş saat dinlendirdikten sonra gördüğünüz gibi bu şekilde şişlere geçiriyorum. Şişlere geçirmeseniz de olur tabii ki. Direkt tepsiye de dizebilirsiniz. Daha sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında altlı üstlü yer değiştirerek kontrollü bir şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Ee, sürekli aynı yerde tutarsak üstü pişer, altı beyaz kalır. Bu nedenle ben alt üst fırınımın özelliğine göre e, yaklaşık bir buçuk saatte kanatlarım pişiyor. Sizler de kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz fırınınızın özelliğine göre.
Bu arada kendi lavaşımı da kendim yaptım arkadaşlar. Bunun için de un, su, tuz, bir iki kaşık e, yoğurt gevrek olması için e, orta yumuşaklıkta bir hamur yoğurup e, sacınızın veya tavanızın büyüklüğüne göre bezelere ayırıp e, açıyoruz ve pişiriyoruz arkalı önlü. Daha sonra üst üste sofra bezine alarak yumuşak olsun diye üst üste ekliyoruz ve kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşacık şahane oldu. Bu arada fırınım ısındı. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına e, kanatlarımı verdim. Adana çabuk piştiği için e, kanatlar pişmeye yakın Adana'ya atıyorum arkadaşlar. Kanatlarım yaklaşık bir buçuk saatte pişti benim fırınımda. E, Adana'da e, yaklaşık kırk dakikada pişti. Şişleri arkalı önlü yer değiştirerek pişirdim arkadaşlar. Tepsinin yerini oynatmadım. Bu arada salata tarifi de vereyim. Bir videoda dört tarif vermiş oldum arkadaşlar. Ee, domateslerimizi küp küp doğruyoruz. Soğanlarımızı jülyen doğruyoruz. Adana'nın veya kebabın e, olmazsa olmazı bu salata arkadaşlar. Ve maydanoz ekliyorum. Sumak ve tuz ile gördüğünüz gibi sade bir şekilde karıştırıyorum. Şahane bir salata oluyor. Özellikle Adana kebabının yanında olmazsa olmaz bir salata arkadaşlar. Ve Adana kebaplarımız çıktı fırından. Fırından aldım. Gördüğünüz gibi sunum tepsime alıyorum. Buradaki önemli bir püf noktası, etimiz kesinlikle yağlı olması gerekiyor arkadaşlar. Dana veya kuzu fark etmez ama e, kırmızı etine göre yağını da orantılı bir şekilde ayarlarsanız daha lezzetli olur. E, yağsız olursa etimiz e, kuru ve yavan olur arkadaşlar. Bu nedenle orta yağlı olması gerekiyor. Ve yaklaşık bir buçuk e, saat sonunda da kanatlarımızı aldım fırından. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu arada kanatlar pişerken de fazla su eklemeyelim. Tavuklar da suyunu salıyor. Kendi suyu yetiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde evde mangal tadında kebaplar yapabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Diğer sayfalarımdan oldukça e, çok beğeniliyor. Deneyenler tarafından. Onlarca kişi denedi ve e, fotolarını attılar bana arkadaşlar. Çok memnun kaldılar. Sizlerin de kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenleri de yoruma bekliyorum arkadaşlar. Fikirlerini, yorumlarını.
Bu şekilde tabii ki yanına olmazsa olmazı e, biberler, soğanlar ve domates pişirdim. Bunları ayrı bir tepside pişirdim arkadaşlar. Arzuya göre sizler de her şeyi pişirebilirsiniz. Evde ne varsa pişirdim o gün ben. Mantar, domates, soğan, biber. Bu şekilde tek çeşit yemekle de misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evde mangal tadında misafirlerinize e, kebap çeşitleri hazırlayabilir. Salata, ayran eşliğinde ikram edebilirsiniz. E, çeşit yemek yapmaktansa bu daha pratik oluyor bence. Gelelim yeme şekline. Genellikle herkes belki sadece salata ve kebap dürüm yapıp yiyor. Benim yeme şeklime gelelim. Olmazsa olmazı közlenmiş e, biber, domates, soğan ne varsa ekliyorum arkadaşlar. Bu arada unuttum. Açıp hemen ekliyorum. Bu da benim yeme şeklim. Daha bir şahane lezzetli oluyor diye düşünüyorum. Hem daha doyurucu oluyor. Bu e, bir şiş bu lavaşa göre az geldi gibi. Böyle lezzetlendirebilirsiniz salata çeşitleriyle. Evet arkadaşlar, yine bir güzel tarifimin sonuna geldik. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiler.